Forex'in doğru adresi FXTCR'den herkese günaydın. Dün gerçekleşen gelişmelere baktığımızda ABD hisseleri büyümenin beklentileri aşması sonrasında Fed'in teşvikleri yakın zamanda azaltabileceği endişeleriyle geriledi. ABD'de işsizlik başvuruları geçtiğimiz hafta azalarak işten çıkarmaların hükümetin kapanmasıyla birlikte artış göstermediğine işaret etti. Başvurular 2 Kasım itibariyle sona eren haftada 9.000 gerileyerek 345.000'den 336.000'e düştü. ABD ekonomisi yılın 3. çeyreğinde stoklardaki hızlı, hızlı yükseliş ve hane halkının harcamalarını artırmasıyla beklenenden daha fazla yükseliş gösterdi. ABD ekonomisinin hükümetin kapanmadan önce ivme kaybettiği ve 3. çeyrekte daha düşük bir genişleme kaydettiği tahmin ediliyor. Avrupa hisseleri ABD ekonomisinin beklentinin üzerinde büyümesi ve Fed'in teşvikleri kısacağı endişeleriyle kazançları sildi. Günü yatay tamamladı. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi, faiz kararı sonrasında yaptığı basın açıklamasında deflasyon görmediklerini belirterek uzun dönemli düşük enflasyon beklediklerini söyledi. Avrupa Merkez Bankası politika faizini 25 baz puan düşürerek %0,25 seviyesine çekti. Almanya'da sanayi üretimi Eylül ayında gerileyerek Avrupa'nın en büyük ekonomisinde toparlanmanın 3. çeyrekte yavaşlamış olabileceği sinyalini verdi. Emtia tarafında ise altın, ABD'de büyümenin beklentiyi aşmasıyla Fed'in tahvil alımlarını azaltabileceği iddialarının güçlenmesi sonrasında 3 haftanın en düşüğüne geriledi. Bugün takip edilecek önemli gelişmeler: 9'da Almanya dış ticaret dengesi verisi, 9.45'te Fransa endüstriyel üretim verisi, 10.15'te İsviçre yıllık perakende satışlar verisi, 11.30'da İngiltere dış ticaret dengesi verisi, 15.30'da Kanada işsizlik oranı ve istihdamda net değişim verileri, 15.30'da ABD tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verileri açıklanacak. 16.55'te ABD Michigan Tüketici Güveni Endeksi, 22.30'da Fed Başkanı Bernanke'nin konuşması gerçekleşecek. Gelelim Euro dolar analizine. Euro dolar grafiğimize baktığımızda paritenin 1.3397 seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Bu seviyedeki ilk direncimiz 1.3440, ilk desteğimiz 1.3350 seviyesidir. 1.3440 direncinin yukarı yönlü kırılması durumunda ikinci direncimiz 1.3502, 1.3350 desteğinin aşağı yönlü kırılması durumunda ikinci destek seviyemiz 1.3296 seviyesidir. Değerli yatırımcılarımız, sizlere aktaracağımız gelişmeler ve analizimiz şimdilik bu kadar. Günün diğer gelişmelerini ve analizlerimizi takip etmek için mutlaka fxtcr.com adresimizi ziyaret ediniz. Hepinize bol kazançlar.